Gördük dönem de çıktı.
Ben sana ne dedim?
Keşke olsaydı.
Ben sana gül demedim mi güzel kardeşim? Ben sana gül demedim mi? Ay canım benim. Canım benim. Rica ederim. Ne demek. Ablam geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
Banu Hanım. Banu Hanım.
Evet.
Ne demek istersiniz karardan sonra?
Mutluyum. Ya Dilan'ın halini gördünüz. Gerçekten hiç iyi değildi. Çok mutluyum, ne diyeyim yani. Başka da söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Şu anda
İçeride ağlıyordunuz Banu Hanım, Dilan Hanım. Çünkü Dilan'ı gördünüz, yere yığıldı. Resmen bilinci kapalı gibiydi ve kendimi tutamadım. Sonuç itibariyle bir geçmişimiz de var biliyorsunuz. Çocuğu da Yani çok mutluyum.
Emeğiniz başı.
Keşke burada olsaydım.
Kararı aldıktan sonra çocuğuna sarıldınız.
Evet, çok güzel ya, çok mutluyum. Yani ne diyeyim. Bu kadar. Çok teşekkür ederim.
Ya olması gereken buydu. O dediğiniz gibi de oldu. Usta, eline emeğine sağlık. Eline emeğine sağlık. Tabii. Bakırköy'de ne işiniz olursa hepsini halledebilirim. Yakınız çünkü Bakırköy dibindeyiz. Aynen, yol yakınından yaparız.
Sonraki.